İstanbul'da yaşanan en yıkıcı depremler. Tarih bin beş yüz dokuz. Küçük Kıyamet yedi virgül iki büyüklüğündeki bu deprem İstanbul'u yerle bir etti. on binin üzerinde can kaybı yaşandı. bin yedi yüz altmış altı depremi yedi nokta bir büyüklüğündeki bu sarsıntı İstanbul'da büyük yıkıma neden oldu. Tsunami dalgaları sahil bölgelerini vurdu. bin sekiz yüz doksan dört depremi yedi büyüklüğündeki bu deprem İstanbul'da ciddi hasarlara yol açtı. Birçok bina yıkıldı, can kayıpları yaşandı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi yedi nokta altı büyüklüğündeki bu deprem İstanbul'un Avcılar ilçesinde yaklaşık bin kişinin ölümüne neden oldu. yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş Silivri açıkları altı nokta iki büyüklüğündeki bu deprem İstanbul'u yeniden sarstı. yüz elliden fazla kişi panik nedeniyle yaralandı. Uzmanlar daha büyük bir depremin habercisi olabileceğini belirtiyor. Hazırlıklı mıyız? Yorumlara yaz.